Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet, tam birkaç ay önce burada bir sohbet çekmiştim. Allah Celle Celaluhu'nun kainatı ne güzel yarattığından, ağaçlardaki meyveler derken tam şu gördüğünüz ağaçlar şeftali ağaçlarıydı. Kocaman kocaman şeftaliler üstünde sarkıyordu. Bu videoyu da yan tarafa koyacağım, montajlayacağım, siz göreceksiniz. İşte ömür böyle bir şey. İşte şu yapraklar aşağıda yerlere dökülmüş. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde sizlere o mevsimleri verdik. Yaz ayları, kış ayları, sonbahar, ilkbahar derken gözümüzün önünde mevsimler gelip geçerken adeta insanın doğumundan ölümüne kadar olan sırları anlatır gibi bizlere bu hikmetleri Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde belirtti. Biz de böyleyiz. Bugün geçmiyor dediğimiz ömür ya da ne kadar yavaş geçiyor, dur daha vaktim var tövbe ederim dediğimiz şu dünya hayatında şu ağaçlar nasıl böyle kupkuru kaldıysa bizler de yaşlandıkça gücümüz azalacak, boynumuz bükülecek, belimiz bükülecek ve kimimiz yaşlanmadan pat diye genç yaşlarda ölecek. Ve o toprağa girdiğimizde bu hesabı, kitabı herkes kendisi verecek. Allah Celle Celaluhu şu meyveyi, sebzeyi, kainatı, ağaçları, bulutları, denizleri, bütün kainatı sadece insanlar ibret alsın da iman etsin, Allah Celle Celaluhu'nun gücünün kuvvetini ve kudretini anlasın diye yarattı.